Günaydın. Günaydın. Oha. Sado benim kuaförüm. Sen buraya mı geliyorsun yoksa? Ha? Pazarına geldik.
Arkadaşlar Hindistan sokakları.
Gerçekten bu nedir? İnanılmaz bir koku var. Her şey var burada. <laughs> Bu nedir ya?
Yanında ne var? Yanında şöyle bir tane mutfak bıçağı, şef bıçağı veriyoruz. Kampanya belediye. Yanında şöyle bir tane bileme taşı.
İlk yurt dışı deneyim, ne düşünüyorsun? İlk yurt dışı Hindistan'a oldu.
Yani dilim lal oldu öyle söyleyeyim.
<laughs> Bu nedir ya? Kokuyor, kokuyor, koku var. <laughs> Efe sen evde P U B G oynarken yaşıtlarım burada telefon satıyor. Bak bak. Ben buraya girmeden önce burnumu dışarıda peçeteyle siliyordum. Şimdi üstüme siliyorum. Bit pazarı farkı bu, anladın mı? Sen Mesut'u bulamıyorum ya. Mesut neredesin? Mesut. Sen ne yapıyorsun? Ayakkabılarını satışa koymuş. Ayakkabılarını satıyor bit pazarında şu an. C H P'de yer yerinden oynarken Tunç Soyer. <laughs> Evet, bir gelin çıkartma var. Amcanın bakışı. <laughs> Ya. Bir gelişi vardı, bir de gidişi. Poğaça kalmış.